Beyler nasılsınız, ne yaptınız? Bugün yeni çıkan mirm, büyük ihtimal ismi böyle değil ama yakında piyasaya çıkar, nasıl bir isimde oldu. Bu oyuna ilk bakış atacağız. Oynanışı nasılmış falan onlara bakacağız. Karakterler falan cool mu? Yoksa sıkıcı bir oyun mu? Para kazanma oyunu mu? Bakacağız onlara. Videoya geçmeden önce aşağıdan abone olup bildirimleri açın ve istediğiniz videolar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi video. Böyle bir ekranı var. Arkada da mir dört çalışıyor. Bu çarlar şu an gözükmesin de bunlarla ilgili video yapabilirim. Böyle bir ekran var. Bu oyuna bu arada önceden kayıt yaptırdıysanız girebiliyorsunuz şu anlık. Keşke iki tane çar kayıt etseydim. Bir tane ettim mal gibi. Neyse, böyle bir ekranı var. DirectX on ikiyi seçtim. Muhteşem grafikler bekliyorum. Bakalım. Giriyoruz. Ne update lan? Oğlum şu videolarda şöyle update çıkıyor ya, deliriyorum ya. Ben bunu dün fullledim zaten. Bir gün bir daha mı oldu? Neyse şu bitsin de ondan sonra devam edelim. Yüklendi herhalde. Bir girelim bir daha. Ne kadar sade bir giriş. Start game. Sonunda olmuş lan bu. Tamam, girişi yaptık. Şu olayları bir bitirip şunun sesini bir hızlıca kısmam lazım. Ay. Tamam kardeşim, oyunu sen yaptın ya. Merdivenleri diyor herhalde. Tam firma belli ya. Kendini belli ediyor reisler. Aynısı. Mir dört'ün aynısı. Giriş falan. Server. E U. E U'da iki tane mi var? Aha, sınıf seçme. Warrior oldum gitti. Abi ben bir nickname yaparım şimdi var ya. Ne yapsak lan? Tamam, Moon iyidir ya. Bunları izlesek mi izlemesek mi? Üf, ben de izlesek. Grafikler on numara lan. Oyunda da böyleyse.
Bunların büyü, biri büyük ihtimal Taoist, biri Sakır. Büyücü. Normal görevlerdekini hızlı geçerim de sinematikleri izleriz.
It's going to be harder to save them from now on.
I'll find a
Aren't you the...
Lan hep elim alışıyor. Böyle sabit mi kamera açısı? Bir ayarlara bakalım. Ayarlara tıklayınca niye burası açıldı? Düşük güç modu o. En sevmediğim olay var. Tekli vurması çok kötü. Bak şu an midem bulandı yani oyundan. Şu vuruşlar bir vuruşta bütün slotlara vurması lazım. En sevmediğim olay şu an oyunda var. Her şeyi fullledim. Sesi de biraz kısalım. Bu ne abi? Bir tık daha kısalım. Ne lan bu parlıyor parlıyor. Petmet var. Bunları merak ettim ha. Binek var. Bineklere bir bakalım. En sevdiğim şey şunları kontrol etmek benim. Kostüm bir de. Mala benziyor bunlar. Tamam bunları geç. Kaplumbağa. Neden olmasın ki uçan kaplumbağa? Bu da ejder mi? At ejder ha. Bu da ejder. At ejder bir tane daha. Bu da ejder sayılır. Hmm, sen de ejder sayılırsın. At bir şey. Kaplan. Neden binilmesin ki bir kaplana? Eşek. En binilecek hayvan bu amına. Hmm, skill geldi bir tane. Hızlı koşma yok mu oğlum? Bu ne ya? Oyun ilk bakış olarak kötü. Kamerayı oynatamıyorum. En sevmediğim şey. Char'lara ha, atak speed potu. Koy tamam. Tamam biliyoruz ya bunları. Aşağı çekince şunu yukarı çekince ha, aşağı çekince mi otomatik oluyor? Bir vuruşta bütün slotlara vurmaması kötü bir durum. Rezil hatta. Direkt sıkıcılaştırıyor oyunu.
So you've come on your own. You'll be coming with us as well.
Bunlar ne? T R T birdeki Moğollar. Oto heh, oto var. Combat da oto. Adamlar benim belimi kırdı anasını satayım iki dakikada. Oyun mir dördün aynısı. Mining yapıp satabiliyorsunuz.
Once we do continue this conversation.
Draco gibi bir tane oyuna özel coin çıkarmışlar. Büyük ihtimal pahalı olur ilk başta.
İlk başta oyundan para kazanılabilir. Tabi bunu yatırım tavsiyesi olarak sakın almayın. Şu an oraya bakmaya çalışıyorum da orası yok. Kodeksler var gene. mir dört copy. Biraz daha basitleştirilmiş mi? Grafikleri yeni oyunun iyi olması lazım. mir dört'ünki daha iyi mi gibi geldi bana ne? Yakınlaştırayım. Yakınlaştırınca iyi gibi ama animasyon olarak mir dört daha iyi. Kodumu oturtuyor. Bunda öyle değil ki. Bunda bir tane slota vurabiliyorsun.
Safe.
Ha, kaplan geldi. Bin kaplana.
You.
Çok önemli kaplan nasıl geldi? Bir kere tıkladım hallediyor. Pet ne peti var acaba?
Who?
Zırh. Zırhlar üstümüze gözüküyor mu? Giyiyorum. Gözükmüyor. Çok güzel. Sevmediğim olaylar devam ediyor. Zırhlar da gözükmüyor üstümüzde. mir dörtte da zırhlar gözükmüyordu. Summon ticket. Neyi summonluyoruz? Siktir git sen nesin ama. Bu bildiğimiz petler. Yani mir dörtteki pet sistemi. Günlükler.
Welcome, young one.
Yan görevler de var. mir dörtte işimiz bitse buna geçerdik de. Oyun basit gözüküyor ama istediği sistem özellikleri mir dört'ten daha yüksek. Tek sorun ne biliyor musun? Tek sorunu bir vuruşta tüm slotlara vurmaması. İşte oyunu sıkıcı yapıyor bu. Bunlar ne lan? Taoist mi yoksa? Ha, Sucker'lar bunlar. Şu adam var ya, kesin zengin başlamıştır oyuna. En iyi özelliğini söylemeyi unuttum. Bu oyunun en iyi özelliği Vanguard ve bir tane daha hile sistemi var. Oyuna büyük ihtimal botlara girişini engelleyecekler. Tam bir hile korumalı bir oyun olacak gibi duruyor. Derken inşallah şu oynayanlar bot değildir. Büyük ihtimal hilesiz bir oyun olacak. Yazılan hile sistemleri gözüken çok kaliteli hile sistemleri. Artık oradan da geçiyorsa ebesinin nikahı mı? Şu yan görevleri yapsam mı acaba? İlk şöyle ana görevden gidelim de yan görevleri ben genelde ana görevle işim bittiğinde yaparım. Şu ne lan? Bu ne oğlum? Bu benim arkamdaki başka bir kıyafetli savaşçı büyük ihtimal. Başka çar olabilir diye diyecektim de. Sakır gördük. Taoist de o mızraklı herhalde.
What is it this time? Re-
Bu video bayağı uzun olacak çünkü oyunun her şeyini merak ettiğinizi biliyorum. Ben de merak ediyorum. Bakalım. Buna biraz daha devam edebiliriz.
Kod mu varmış? Ne kodu lan? Ha, maile kod mu geliyormuş? Bir iki dakika kontrol edelim bu görevleri yaparken. Kontrol ettim, benim de gelmedi. Ha, Google Play'den ön kayıt yapanlara kod var herhalde. Başarımlar falan. Title. Ünvanlar da güç veriyor. Acaba giyince mi güç veriyor yoksa kazanınca mı? Büyük ihtimal kazanınca. Giyince olamaz. Giyince gösteriş. Bizi bitirdin be. Bayağı yavaş ilerliyor şu an. Bu değişik bir şey. Teleport. Hmm, teleport etme hakkımız var. Bir tane mi yiyor, on tane mi yiyor? Yine büyücüler hızlı. Büyücü açsaydık iyiymiş ha. Büyücüler her zaman slotları hızlı keser. Büyücü büyücü bunlar. Taoistler de şu şeyler. Ninja gibi takılanlar. Taoist'in bir tane becerisinde bir yardımcı falan çağırıyor herhalde. Ben onu da oyuncu sanmıştım. Bizim elimizdeki bildiğin tahta kılıç he. No. Bir şeyler craftlasak, bir şeyler yapsak iyi olacak. Hızlı gelişmek lazım bu oyunda. Fazla yavaş kesiyor. Zaten bir yerden sonra kesememeye başlayacak. Görevlere gücümüz yetmeyecek. Daha merkezde kaplan var. Benim şunun haricinde herkeste kaplan var. Basmış parayı. Ha, çağırma biletidir inşallah o. Değil. Şeyler çağırmak istiyorum artık ya. Bu domuz ne işe yarıyormuş ki? Bence var ya, bu domuz item topluyor. Bak, otomatik lootlar diyor. Ha, şunlara bakalım.
Everyone can hear you.
Üf. İyi ki bakalım demişim ha. Bu ne? Pete bak. <laughs> Bu ne oğlum?
Are we doing the right thing? We're more than enough. I'm done getting ready.
Bu petleri kim tasarladı lan? Ruh hastasıymış ha o. <laughs> Lan tiplere bak. Oğlum bu ne? Oğlum şaka mı lan bu tipler? Bunun kaç tane pet var lan? Hepsi de otomatik topluyor bu arada. Neyse bakmayacağım. Şu ördeğe bakayım en son. Evet, kalitelileri var. Normaller en çöpleri. Uncommon'lar. Bunlar harbi iyi duruyor ama ha.
Always ready.
Şu hariç. Şu süper değil mi? Değil ama. Daha iyileri var mı?
I
Oğlum hepsi saçma salak bir şey bunların ya. Bitirdin mi? Dark Steel düşmeye başladı. Hayırdır? Göreve git. Göreve ne kadar yavaş gidiyor. Şu Dark Steel değil mi? Dark Steel. Bunu farklı bir coin'e çeviriyoruz burada. Görevlerden gene kazanıyoruz. Bakalım kostümlerde neler varmış. Ne oldu lan? Ben bir bok anlamadım. Siz anladınız mı? E yazıyor. Ha. Çarımızın belli şekli yok. Bu görünüşleri elde edebiliyoruz. İyi. Zaten başta anladım. Kız ya da erkek yapamıyorduk çarı. Yani hepsine bakmak lazım. Ama o kadar vakit var mı? Bunlardan büyük ihtimal görevlerde düşecek. Hemen reklamı da yapıştırdı. Crafting unlocked. Craft açıldı mı craft? Burada hediye ibaresi var. O ne? Çiçekle böcekle craftlayabiliyoruz. Uncommon craftlamak için şunlar lazım. Vay. Yana da biliyor. Öbürküsünde Mirfor'da yanma yoktu lan. Olmadı aga. Sizde olan kahraman olayı güzel mi değil mi? Sıkıcılığı bir tık alır. Ama bu düz vuruş olayı sıkıcılığı sıkıcılaştırıyor, evet. Shop'ta event sekmesindeki chest'i almayı unutmayın. Shop'ta. Şu mu? Şunu diyor herhalde. Görev sandığı. İyi iyi, güç artışı oldu. Oyunu bir tık hızlandırmışlar burada. Şey olarak. Toplama etme. Mir dört'te acayip yavaş. Bu var ya büyük ihtimal Battle Pass. Oyunun ilk başlarında her oyunda olur ya. Yağdırırlar hediyeleri. Şeyden, kazanımlardan, başarımlardan. Şu an o durumdayım. otuz dakika oynamış mıyız oyunu? Vay.
Bak bak görevi yapmıyor bak. Ticareti var bununla. Ne ki amına bu? Bunu kullan. Başka ne var kullanabileceğimiz? Yüzük ne veriyormuş? Yetenek gücü. Bombok bir şey. Bu defans, defans, defans. Ha bu saldırı demek ki bu saldırıyla ilgili bir şey. Bunda yüzükte de varsa o da saldırıyla ilgili bir şey veriyordur. Oo, bir tane Ankam'ın kemer düşürdük. Hem de ticareti var. Kemer ne veriyordu? Defans mı? Defans altta iki üç özelliği daha var. Aynı yüzük değil mi zaten? Değil mi lan? He, iki tane yüzük takıyoruz. Çünkü neden olmasın? Bir sürü parmağımız var sonuçta. Neyse, video bayağı uzun oldu. Oyunun ilk bakışı bu şekildeydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Daha fazlasını istiyorsanız abone olup bildirimleri açıp beğeni atıp cart curt o yorumlara falan her şeyi halledin. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürük.